Bugün Reversi oyunumuz sizlerle. Kutumuzun içinden bu şekilde bir tabla ve çift renkli altmış dört tane taş çıkıyor. Oyunumuza en ortaya iki beyaz, iki siyah taşları çapraz bir şekilde dizerek başlıyoruz. Ee, kura çekerek ya da taş kağıt makas yaparak kimin önce başlayacağını seçebilirsiniz. Ee, siyah taşı alan oyuncu önce başlıyor oyuna. Oyunumuzun amacı, e, ben siyah taş olayım. Oyunumuzun amacı bütün tablo üzerindeki taşları kendi taş rengimize çevirmek. Böylece en çok e, taş rengi olan oyuncu kazanıyor. Hamlelerimiz çapraz ya da düz şekilde olabilir. Şu şekilde. Düz şekilde de yapabiliriz. Çapraz şekilde de yapabiliyoruz. Kısa bir oyun videosu da paylaşıyorum sizlerle. Keyifli oyunlar diliyorum.